Merhaba arkadaşlar. İlk önce şunu diyeyim. Sesim çok kötü olabilir. Çünkü hastayım biraz. Zaten normalde bu saatte okulda oluyorum. Ama okula gitmedim. Çünkü dediğim gibi hastayım. Ve arkadaşıma yılbaşı kartı hazırlayacağım. İşte video boyunca çok konuşmayacağım. Çünkü sesim kötü olduğu için rahatsız olabilirsiniz diye çok konuşmamaya karar verdim. Neyse geçelim. Normalde karboslar yani şu tarz şeyleri arkasında böyle yazıp vermek isterdim beyaz olsaydı. Sadece bir tane var, bir iki arkası beyaz değil. Bu yüzden A4 kağıdıyla yapacağız. Ama çok güzel olacağını düşünüyorum. İhtiyacımız olan şey böyle bir şöyle boya, A4 kağıdı ve makas. Daha süslemeyeceğim. İlk önce yılbaşı kartımızı hazırlayacağız. Ondan sonra süsleme işini de yapacağız. O zaman geçelim yani. Bundan sonra konuşmayacağım. Umarım. Şöyle kestim de şu an ümidim biraz soğudu. Ama olsun yine de yapacağım da. Bilemedim. Şimdi biraz küçük mü oldu? Şimdi şuraya mutlu yıllar yazacağım. Şuraya da süslemeyi düşünüyorum. Da şu ben kötü resim yapıyorum. Yani buradan resim yapmayacağım. Şu çok kötü, yani resim yeteneğim yok. Yani benim resim ve şarkı yeteneğim üstü sıfır. Dans falan da edemiyorum. O tarz yeteneklerim yok. Bu yüzden hiç öyle şeylere girmeyeceğim. Yoksa zararlı çıkacağım. Neyse. Şimdi birkaç tane daha böyle kesip öyle yazı falan yazacağım. Benim kesme yeteneğim de yok. Ve bunu kanıtladığımı düşünüyorum. Şunların eşitliğine bakar mısınız? Bir de özendim. Yani hayır, özenmesem neyse de özendim. Abi ben bununla bir şey yazmam. Bu çok kötü oldu bunun boyutu. Kağıt israfı olacak ama yapamam yani. Beep. I'm sorry, I'm not color. Neyse devam. Videoyu başlattım zannediyorum, Mert durmuş. Arkadaşlar çok şey yaşadık. Ben şimdi bunları bir daha çekmeyeceğim. Ve ben bunları size çektim. Durmuş. Hayattaki şansım yani. Şimdi bunlar sıfır eşit boyu oldu bu kestiğim şey. Ben bunu böyle karaladım attım işte. Sonra bu gitmiyor. Sonra duygusal şarkı koymadım. Söyledim iğrenç sesimle. Ve böyle yani sonuç bu. Bunu çektim. Özetledim şu an. Bu daha uzun oldu tabii ki de. Neyse devam ediyoruz. Peki benim süper yeteneğim.
Bak. Bak şimdi bunları küçükten büyüğe doğru sıralayacağım. Büyük, ortanca, küçük ya. Ay hadi bunlar neyse de bunlar yine ikisi idare eder. De bu ne ya? Yamuk kestim. Yamuk. Yamuk. Düzelsene aşırı küçük oluyor. Bu daha büyüktü. Bu hatta bu kadardı ama aşırı yamuk olduğu için düzelttim. Bu kadarı düştü ama hala yamuk. Bak bu ikisi neden yamuk, bunlardan yamuk olduğunu anladım. Şu ben hani yerlerini çok kağıt harcamamak için bunları kesin kağıtlardan kesiyorum ya. Şimdi bunlar da eşit boyutta olmadığı için yamuk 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 oluyor. Bu yüzden bunlar gibi olmuyor. Anladım. Ama yapacak bir şey yok çünkü sırf böyle bir şey için kağıt harcamak istemiyorum. Sonra ağaç gidiyor, para veriyoruz, her şey zamlandı falan. Bu yüzden idare yani o kadar yapıyorum, düşünüyorum yani. Bana hiç bir yılbaşı kart gelmedi yani. Ayıp oluyor. Tamam bu kadar yeter de biraz az mı oldu? Şimdi bir sürü arkadaşıma vereceğim. Dur. Şimdi kimlere vereceğimi kafamdan yazayım. Hadi, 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 hadi. Şimdi bunu Sugunce'ye. Ya bir tane. Şimdi bunu Sugunce arkadaşımı, bunu Hira'ya verelim. Ama şimdi Hira'nın iki tane daha kardeşi var. Afra. Arkadaşlar kimleri vereceğimi hesapladım. Bu gidişe 100 tane falan yaparım da. Son 2-3 tane daha yapacağım, bitireceğim. 7 tane yapmışım. Bir 8-9 tane daha yapacağım. Bitireceğim. Yani şu kağıt artıklarını da kullanayım. Bazı arkadaşlarımızın minnek olacak ama. Ama gurur gururdur. Tamam biraz abarttım sanırım. Arkadaşlar bunlar için 2 tane kağıt gitti A4. Ve ben daha fazla harcamayacağım. Veremeyeceğim arkadaşlarım olacak. Onlar için çok özür diliyorum. Yapacak bir şey olmadığı için onları rahatlatıyorum. Normalde şimdi ben zaten arkadaşlarımı da vermeyi düşünüyorum. Bir şey daha sıkıntı oradan başlıyor. Şimdi mesela bak. İlk önce mahalle arkadaşlarımı da kararlaştırdım. Onlara vermek zorundayım zaten mantık olarak. Ya onlar biz böyle kağıt, böyle hediyeleşme yapıyoruz ve onlara vermek istiyorum. Ayrıca sınıfta 25 kişi, tamam mı? Bak. Şimdi dur bak. Hesapladım, yetiyor sanırım. İstediğim herkese verebileceğim sanırım. Evet ya sanırım verebileceğim. Umarım verebilirim yani, bilmiyorum verebilecek miyim. Ama yapacak bir şey yok. Veremediklerim olursa özür dilerim. Ama mesela bak benim vermek istediğim Aylin diye bir arkadaşım var. Onun da kanalı var. Aylin ve Nilay, abone olun isterseniz. Neyse. Onu da verdim. Ben onu <laughs> görmüyorum. Görmüyorum kızı. Yok onu da ayırdım. Onu da vereceğim. Hira'yı da vereceğim. Hira'yı verirsem Afra'yı da veririm. Afra'yı verirsem Vera'yı da veririm. Onları da tamam. Sukuncu'yu zaten vereceğim. Beyza'ya veririm. Feyza'ya veririm. Şimal'e veririm.
Bir tane de yani kalıyor sanırım anladığım kadarıyla. Göreceğiz yani. Aa, Rüzgar'ı da veririm. Rüzgar kremi, onu unuttum. Onu da veririm. Sanırım bu kadar. Daha kim kaldı? Neyse şimdi süsleyelim. İlk önce yazılarımızı yazalım. Yazıları yazıp geliyorum. Arkadaşlar yazıları yazıyorum. Aklıma süslemek konusunda harika ötesinde bir fikir geldi. Sonu mükemmel olacak gibi hissediyorum. Aa, çok mutluyum. Şimdilik şöyle yazdım. Not hepsinde ayrı. İyi yıllar seni seviyorum. İyi yıllar seni seviyorum. İyi yıllar seni seviyorum. Neden az yazdım? Az yazmamın nedeni hem saçmalayabilirim, duygusallaşabilirim. Hem de şu boşlukları süslemek istiyorum. Bu yüzden az yazdım. Şimdi daha bilmem kaç tanesine daha aynısını farklı renklerle yazacağım. Bu arada neden bu kalemlerle yazdım derseniz. Bunlar şöyle gözüküyor mu? Gözükmüyor. Dur. Çıplak gözle bakınca şöyle farklı renkleri göstereyim. Çıplak renkle bakın, ay çıplak gözle <laughs> tövbe tövbe. Çıplak gözle bakınca gözüküyor da kameradan çok gözükmüyor. Şöyle belki şöyle yaparsam. Ama simli kalem, bu yüzden bunlarla yazıyorum. Kenara bırakıyorum kurusunlar diye. Gördünüz değil mi? Dua edin annem bu videoyu istemesin. Dua edin. Bütün dileklerimle. Neyse. Devam ediyorum işte. Eğer verdiğim kişilerden biri bu videoyu istiyorsa ve bu dakikaya kadar gelmişse bilsin ki ona vereceğim kart o 2022'deki renk olsun. Mesela atıyorum ben atıyorum Fatma'ya vereceğim bu kartı. Onun 2022'deki uğurlu rengi mor olsun. Ne dersiniz eğer vereceğim kişilerden birisi istiyorsa? Öyle olsun. Ama eğer arkadaşlarımdan birisi de isterse bu kartları onları da yapacağım. Çünkü ayıp olur yoksa. Ama ben şu an aklımdan geçenleri yapıyorum. Haberiniz olsun. Hayal meyal bir kart kalmış. Evet, bütün kartlar bitti. İyi yıllar seni seviyorum, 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 iyi yıllar seni de seviyorum. Herkesi seviyormuşum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, tamam. Bu kart iptal. Ben en son bunu boyayacağım, düzelteceğim. Şu anlık bu kart iptal. En azından yani üzüldüm.